Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı ve şık bir battaniye motifi anlatacağım arkadaşlar. Motifimizi anlatacağım bu bölümümüzde. Bu videomda motifin yapımını anlatacağım. Bir sonraki bölümümüzde eklemesini anlatacağım arkadaşlar. Harika ve farklı, şık battaniye motiflerimiz. Hemen yapımına başlıyoruz arkadaşlar motiflerimizin. Önce beyaz ipimizle sihirli halka üzerine 1, 2, 3 zincir çekerek başlıyorum ve ikinciyi trabzan olarak örüyorum. Üçüncü trabzan. 3 trabzan, 1, 2 ve 3. 3 zincir olarak sihirli halkamızın üzerine başladık. Tekrar 3 trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Tekrar 1, biraz çekiştireyim şöyle. 2 ve 3. 3 trabzan, 1, 2, 3. Bu şekilde motifimizin orta kısmını oluşturuyoruz. Tekrar 1, 2 ve 3 trabzan, 1, 2, 3 zincir, 1, 2 ve 3 trabzan, 1, 2, 3 zincir. Toplamda 6 adet kafes oluşturuyoruz arkadaşlar sihirli halkamızın üzerine.
1, 2 ve 3 trabzan, 1, 2, 3 zincir ile tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi sihirli halkamızın ipini çekiyorum. Sıkılıyorum. Sıkıladıktan sonra ilk ördüğüm zincirin tepesine batıyorum. Halkamızdan kalan ipi de üzerine geçiriyorum sıkı olsun diye. Ve burada bir zincir ile sıkılayarak ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki rengimize geçiyoruz. Bu renk ile yapacağım arkadaşlar, size bu renk ile anlatacağım. Dilerseniz bu şekilde renkler beyaz, pembe, koyu pembe ve kırmızı tonları ile de devam edebilirsiniz. Bu şekilde turuncu tonları ile de örebilirsiniz. Renk seçimleri size kalmış, karışık renklerde ve farklı renklerde örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza geçiyorum. İkinci sıramıza geçiyorum. Motiflerimizi şöyle kenara alalım. Daha net görebilmeniz için. Ben hep trabzan olarak başlıyorum arkadaşlar. Tığıma bir ilmek aldım, sıkıladım ve herhangi bir yuvadan tığıma tekrar bir kez doluyorum. Herhangi bir yuvadan başlıyorum. Bir trabzan, şöyle iki trabzan ve 3 trabzan. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Tekrar bir kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. Aynı yuvaya tekrar 1, 2 ve 3 trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2 ve 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bir kez doladım. Aynı yuvaya batıyorum. Her yuvaya 6 adet arada 3 zincir çekerek 6 adet trabzan örüyoruz arkadaşlar. 2 ve 3. Her yuvaya 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzan olarak aralarda bir zincir çekiyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. 1, 2 ve 3. Dikkat ederseniz arkadaşlar ilk gösterdiğim kısımları yavaş anlatmaya çalışıyorum. Çok yavaş anlatıyorum. Sonra hızlı, hızlı anlatıma geçiyorum. Çünkü ilk etapta zaten anlaşılacağını, daha iyi anlaşılacağını düşündüğüm için yavaş anlatıyorum. 1, 2 ve 3 trabzan. Burada tekrar bir zincir, aralarda, buralarda bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Aynı 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzan aynı yuvaya battığımız kısma 3 zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 6 adet altılı, yani 3, 3, 3 trabzanımız olacak. Aynı yuvaya iki kez battığımız üçlü trabzanımız olacak 6 adet. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Burada ilk ördüğüm trabzanın tepesine kaydırma işlemi ile batarak şöyle ipimi kesiyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya, yani 3. sıraya geçiyoruz. 3. sıraya bir ton koyu renk ipimle başlıyorum arkadaşlar. Burada başlangıcı şu şekilde yapacağım. Önce köşe formunu, yani buradaki sivri formu vererek başlayacağım. Başlangıç buraya şöyle bir zincir ile tığımdaki ilmeğimi sabitledim. Herhangi bir yuvaya, köşe yaptığımız yuvaya batıyorum. Şöyle bir trabzan örüyorum. Yakın çekeyim burayı. 2 trabzan ve 3. trabzanı ördüm.
Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı bir kez doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincire şöyle bir trabzan örüyorum. Bir sonraki zincire ikinci trabzanımı örüyorum. Ve bir sonraki zincire üçüncü trabzanımı örüyorum. Yani ördüğümüz trabzanların üzerindeki 3 zincire 3 adet trabzan örmüş olduk. Hiç zincir çekmiyorum. Bir kez doluyorum. Bir alttaki 3 trabzanı ördüğüm yuvaya tekrar batıyorum. 1, şöyle net anlaşılsın arkadaşlar. 2 ve 3. trabzanı örüyorum. Bu şekilde köşe formu veriyoruz arkadaşlar. Hiç zincir çekmiyorum. Bir kez doluyorum. Bir alt sırada bir zincir çektiğimiz yuvamız var idi. Hiç zincir çekmeden bu bir zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine 1, 2 ve 3 adet trabzan örüyoruz. Hiç zincir çekmiyorum yine. Hemen yanındaki yuvaya 3 zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 adet trabzan örüyoruz. Yine hiç zincir çekmiyorum. Bir kez doluyorum. Bir alt sıradaki bir zincir ile oluşturduğumuz yuvanın içerisine 3 adet ikili trabzan örüyorum. 2 ve 3. Hiç zincir çekmiyorum. Tekrar hemen yanındaki yuvaya 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet trabzan ördüm. Tekrar yanındaki bir zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine 3 adet trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi arkadaşlar iki köşe bu tarafta, iki köşe bu tarafta kalıyor. Karşılıklı köşelere sivriltiyoruz. Karşılıklı köşeleri sivrilterek devam ediyoruz. Şimdi tam karşısına geldim bu köşemizin. Hiç zincir çekmiyorum. Yine burada uyguladığımız işlemin aynısını uyguluyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 adet trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çektim. Üçüncü zincirimize 1, 2, 3. Üçüncü zincirimize 1 ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki zincire ikili trabzan 2, bir sonraki zincire üçüncü ikili trabzanımı örüyorum ve aynı yuvaya 3 adet trabzan örerek işlem tekrarı yapıyorum arkadaşlar. Hiç zincir çekmiyorum. Gördüğünüz gibi köşeleri oluşturduk. Hiç zincir çekmeden yanındaki bir zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine 3 adet trabzan örüyorum. Hemen yanındaki yuvayı 6 trabzan örüyorum ve bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu kısımdaki işlemin aynısını burada da yapacağız. İşlem tekrarı yaparak sıra sonuna geldim arkadaşlar ve ilk başladığım trabzanın tepesine ilmek kaydırma işlemiyle ekliyorum ve burada bitiriyorum. Bu rengimde son sırayı lacivert olarak tercih ettim arkadaşlar. Son bu şekilde olduğu gibi üzerinden sık iğne geçeceğiz. Şöyle bir zincirle ipimi sıkılıyorum ve her trabzanın tepesine birer adet sık iğne batarak etrafından sık iğne geçiyorum arkadaşlar. Trabzanların tepesine birer adet sık iğne batıyorum. Şu köşeyi anlatmak istiyorum size. Buraya yine trabzanın tepesine batıyorum.
Bu kenarda zincirimiz vardı. Bu zincirin üzerine 1, 2, 2 sık iğne batıyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne. Her yuvaya birer sık iğne. Sadece bu tepeye 2 sık iğne batacağız. Etrafını çeviriyorum. Renkleri siz tercihinize göre yapabilirsiniz. Açık renkte tercih edebilirsiniz. Bu rengin çevresine lacivert ile geçmeyi daha sanki uygun buldum. Renk tercihi size kalmış. Etrafını bu şekilde çevreliyoruz ve motifimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu uç kısmı tekrar etmek istiyorum. Trabzanların üzerine yine 3 trabzanın üzerine 3 adet sık iğne ördüm ve kenarda kalan zincirin üzerine şöyle 1, 2, 2 adet sık iğne örüyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum ve sık iğne ile sıra sonuna kadar devam ediyorum. Hatırlatmak amaçlı tekrar etmek istedim. Bu şekil oluyor görüntüsü. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifimiz hazır. Bir sonraki videomu takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak bildirimleri açarsanız yayınladığım her videodan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda bu motiflerimizin nasıl eklenmesi gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Ekleme kısmını anlatacağım. Motiflerimiz harikadır. Sizler dilediğiniz şekilde uygulayabilir, kullanabilirsiniz motiflerimizi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.